Gerçeklik mi, hayalperestlik mi? Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emine Ceren Yılmaz. Keşan Batı Eğitim Kurumları'nın hem felsefe grubu öğretmeniyim hem de rehberlik öğretmeniyim. Günümüzde çokça karşılaştığımız durumlardan bir tanesi bu muhtemelen. Hani hayaller ve gerçekler söylemlerimiz var ya. Burada önemli olan gerçeklik mi, hayalperestlik mi kısmına baktığınızda belki de en önemlisi hayalperestlik olabilir, evet. Çünkü hayaller insanları mutlu eden şeyler ama gerçekleşebilecek hayalperestlik daha güzel olmaz mı sizce de? Gerçeklik bizim için önemli. Neden? Çünkü hayatta ne yapabileceğimizi bilmek, nelere ulaşabileceğimizi bilmek, kendi kişisel özelliklerimizi bilmek gerçekten önemli. Ama hayaller de yapmak istediklerimizle alakalı. Çünkü bazen gerçekler belki de kabul etmek istediğimiz şeyler olmayabilir ya da değiştirmek istediğimiz şeyler olabilir. Bazen sadece hayal kurmak da yeterli değil. Neden? Çünkü hayallerimiz o kadar üst seviye, onlara ulaşmamız o kadar imkansız ve biz bunu kabul etmek istemiyoruz. İşte tam da bu noktada gerçekleştirilebilecek hayaller kurmak önemli. Ya da kurduğunuz hayallerin gerçekleşebilmesi için ne yapmanız gerektiği önemli. Çünkü gerçeklik de hayatın bir noktasında, hayaller de hayatın bir noktasında. Hayal kurmadan mutlu olamıyorsunuz. Sadece gerçeklerle de ilerleyemiyorsunuz. Yani bütün gerçekliği çaresizlik olan bir çocuğun hiç hayal kurmadan, hayatında mutlu olmadan çok iyi yerlere ulaşmasını belki beklemeyebiliriz ya da bekleyemeyebiliriz. Bu yüzden çocuklarımızın hayal kurabilmesi önemli. Çocuklarımızın gerçekçi olması da önemli. Ve çocuklarımızın hayallerini gerçekleştirebilmesi için çalışması oldukça önemli. Unutmayın, hayal kurmak ya da gerçeğin içinde bulunmak değil mesele. Kurduğumuz hayalleri gerçekleştirebilmek aslında. Bu yüzden Batı Eğitim Kurumları kurduğunuz tüm hayalleri gerçekleştirebilmeniz için her daim sizin yanınızda.